Ok define işaretleri, ok gidilmesi gereken istikameti gösterir. Bulunan ok işareti çok iyi incelenmeli, karşıdaki burun tepede büyük mezar aranmalıdır. Bir okun kanatları ölçülür, kısa olanı uzun olanından çıkarılıp fark kadar uzun kanadın baktığı yöne doğru adımlanıp araştırma yapılır. İki okun sol kanat ölçülür. Bir cm bir adım olarak değerlendirilir. Açık kanadın bulunduğu yönde araştırma yapılır. 3 okun sağ kanat ölçülür. Bir cm bir adım olarak değerlendirilir. Açık kanadın bulunduğu yönde araştırma yapılır. 4 okun kanatları eşitse 70 adım geriye doğru gidilir ve ilgili alan içinde araştırma yapılır. 5 okun boyu ölçülür, 1 santimetre bir adım ok istikametine gidilir. Bu bazen arşın değil kulaçta olabilir. Bu durumda ok boyu ölçülür, 1 santimetresi 45 santimetre olarak da hesaplanabilir. 6 ok yanında yay varsa bu gömünün altın olduğuna işarettir. Güneşin doğduğu taraf ve güneybatı tarafına doğru gidilebilir. Ok istikametinde yay bulunursa bu da gömünün yayın, hilal yapan kollarının uzun tarafına, hemen uç ve uç yanına bakılabilir. Tüm define işaretleri ve anlamları ok diğer yorum, ok işareti ekseriyet kullanıldığı yerler ormanda yol, büyük mezar, ibadethane, büyük anıt mezarlarını işaret etmektedir. Bu işaretleri çok iyi algılayarak çözmek lazım. Sade düz ok 17 adım mesafe verir, bu bazen 21 adımdır, bazen de karşı tepe, 17 ve 21 adım sonra 2. Bir işaret aranabilir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Salyangoz define işareti, tüm define işaretleri ve anlamları konumuzdaki salyangoz anlamına gelince ilk önce salyangoz olan yerde su aranmalıdır. Tıpkı balık gibi gömüsü suya yakın yerde olur, suyun akışına değil geriye doğru araştırma yapılmalıdır. Geri istikameti suda olduğu gibi salyangozun kendisi içinde geçerlidir. Bulduğunuz salyangozun arkasına doğru araştırma yapmalısınız. Salyangoz doğurganlığı sembolize eder, birden çok yerde gömüsü vardır. En anlamdaş işaret dediğimiz gibi balıktır. Balıktaki mantık salyangozda uygulanabilir. Arazi ortamlarında salyangoz işaretiyle karşılaşmak çok fazla mümkün değildir. Nadir bulunan işaretlerdendir. İşareti bulduğunuz an bölge karantinaya alınmalı, yakınlarında doğal görünümlü unsurlar bakılmalıdır. Farklı kaya, su kuyusu veya patika yol aranmalıdır. Bulunan yoldan geriye doğru araştırma yapmanız tavsiye edilir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Balta define işareti, balta define işareti ve anlamları eşkıyalar, Yunanlılar ve Ermeniler tarafından kullanıldığı bilinmektedir. İki yüzlü balta işareti buralarda kapı olduğunu anlatır. Bu kapı karanlık yoldan belli bir mesafe kat ettikten sonra ulaşabileceğiniz kapıdır. Bu kapı çok zaman tapınağa açılmaktadır. İçeride bolca dinsel objeler bulunabilir. Diğer bir görüş, balta işaretinde dikkat edilmesi gereken baltanın ucunun arka tarafının yapılıp yapılmadığıdır. Eğer arka uç yapılmış ise iki uç karşılaştırılmalı ve farklı olan yönde eski tarihi ağaçlara dikkat edilmesini öneriyoruz.
Tamamlayıcı işaret büyük olasılıkla ağaç olacaktır. Ağaçların olmadığı yerde matematik hesabı da kullanabiliriz. Baltanın boyu ölçülerek yön veren istikamette metreye çevrilerek, sayının katlarını kullanarak arazinin konumu dikkatlice incelenmelidir. Bunun haricinde balta işaretleri insan veya farklı figürlerle birlikte kullanılmış ise, yine Yunan mitolojisine göre, centaurları, bedenlerinin üst kısmı insan, alt bölümü at şeklinde olan yaratıkları ifade edebilmektedir. Sit alanı içine girecek uygarlıklara ait bölge olabilir. Bölgeyi müzeye bildirmeniz defineci olarak doğru bir davranış olacaktır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. T define işareti. Bu işaret haç işaretidir. Üst tarafının olmaması haç olmadığı anlamına gelmez. Az bir dönemde kullanılmış olduğu için az rastlanır. Gömüsü mezar içinde hediye eşyadır. Bazı T işaretleri tılsımla ilişkilendirildiği için hoca desteği almadan gömüyü alamazsınız. T'lerin karşı tarafına bakın ya da uzun tarafına bakın, doğaya aykırı nesneler göreceksiniz. Bu işten biraz anlayan varsa T'nin malını kolayca alabilir. Bir başka görüş, T işaretleri her zaman dikey kayada olması gereklidir. Yatay kayalardakileri T ile ilişkilendirmek yanlıştır. Bunlar farklı anlam taşır, yanındaki işaretler ile birlikte ne olduğunu ve ne arayacağınızı anlarsınız. Oysaki dik kayada dik duran T gerçek T işaretidir. İşte bu gömünün habercisidir. Diğer görüş, T işaretleri daha çok yön veren işaretler arasında yer alır. Bu işaret bazen haç işaretleriyle aynı yorumlandığı zamanlar olmuştur. Bulunan T işaretlerinde ilk bakmanız gereken nokta T'nin uzun tarafıdır. Başka bir kaynak, T'nin yatay çizgisi olan kol yeryüzü ile dört boyutlu alem, i ayıran sınırı temsil eder, sütun sembolizmini içeren aşağı inen kol ise iki alem arasındaki iki yönlü her türlü irtibat ve iletişimi temsil eder. Aslında burada anlatmak istediği bölgenin yüksekliği veya da alçaklığını anlatmaktır. Ne tarafa gidileceğini anlamamız için T harfinin duruşu çok önemlidir. T harfi, Crux Commissa veya Tau şeklindeki bu sembol Tertullian tarafından haçın gerçek formu olarak kabul edilmiştir. İsa geldikten sonra inanan herkesin alnı, Kudüs'te bu şekilde damgalanacaktır. Zaferi sembolize eden bu harf bayrak, sancak ve amblemlerde görülen Yunanca bir harftir. 2. yüzyıldan kaldığı bilinen bir metinde, T harfi şeklindeki haç nimet, lütuf ve kerem demektir, ibaresi geçmektedir. Birçok kilise babası da T harfi ile İsa'nın haça gerilmesi arasındaki ilişkiye değinmişlerdir. Bu figüre 2. Yüzyıldan kalma zindanlarda sıkça rastlanmaktadır. El işareti eşkıya şunun bunun işareti denilse doğru değildir. Elin yapılım tarihi 957 yıllarıdır. O yıllarda Anadolu Grek kültürü hakimdi, eski Yunanlara ait bir işarettir. El yemin içme işaretidir. Gömü yapanlar topluca yemin ettiklerini ifade eder. Onlarca insan günlerce çalışarak yaptıkları bir gömüdür, zor bir gömüdür.
Hakkında çeşitli yorumlar yapılmakta, o da elin yanında bulunan muhtelif işaretlerden kaynaklanmaktadır. Elin yanındaki işaretler size yön ve derinliği gösterir. Elin yanında bulunan işaretler çözümü verir. Bu elin yanında haç var, ok var, ok yön verir, kanatları ölçmek gerekir. Kanalar farklı ise farklı olan tarafa fark kadar git, eşitse 70 adım kadar geriye doğru say, haç var, mezar var, o zaman kaya mezarı aramak gerekir. Ya da bu elin baktığı yönde tepe üstünde büyük bir tümülüs de olabilir. Gömüsü kolay alınacak bir elin üstünde istavroz varsa gömü elin bulunduğu kayanın altındadır. Elin yanında hiçbir işaret yoksa elin 65 adım alt tarafında kaya mezarı ara, eğer varsa vazgeç. El boş bir arazide dikili bir kayada ise kapak var demektir. O zaman bu kayanın altında bir kapak taş aramak. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. V define işareti, 3 geometrik sel işaretlerden biridir. Defineciliğin en kapsamlı işaretidir, hem gömünün habercisi hem de yön ve mesafe verebilir. Hemen önünü verdiği gibi dere çatalında verebilir, ters V işaret ile düz olanların anlamları değişebilir, ters olanlar V işareti değil ok işaretidir. Kısacası her şekle giren çözülmesi en zor olan işaretimiz kesinlikle V işaretidir. Oyma V define işareti diğer görüşler, V5 anlamındadır. V'nin sivri ucu istikametinde 5 adım atılarak gelinen nokta araştırılır. V işaretinin açık uçlarının arası ölçülür. Ölçülen her cm bir adım olarak V'nin sivri ucu istikameti araştırılır. Ya da uzun kanadı ölçülür, uzun tarafa gidilir, eğer yanında karışık kanal varsa bu tılsımlı mezar işaretidir. Diğer görüşler, V işareti geometrik bir işaret olup, hem yön ve hem mesafeyi verir. V işaretinin de U işaretinde olduğu gibi kamufle edilebilme özelliği çok fazladır. V işaretinin çözümü açı istikametinde malın ya da iki mala en yakın işaretin bulunmasında kılavuz işarettir. V işareti ayrıca Volcan Voyvoda'nın isim baş harfi olmasından da ayrı bir özellik kazanır. Gömüler genelde tabii işarete sahip alanlarda sert zeminlerde defnedilmişlerdir. Bunlara örnek dere çatakları, dere kıvrımları ilk sırada yer alır. Ayrıca doruk tepelerde ve çok namlı kılavuz taşlarına da sahip Bağdat yolu ya da bağlantı kanı yollarına defnedilmişlerdir. Dere kenarlarında ya da çataklarındaki parayı en iyi V işareti şifreler. Öyle ki, V işareti bazen karşımıza Y şeklinde çıkmaktadır. Bu iki derenin birleşerek akmasının haritası olduğu gibi dere çatağındaki gömüyü de şifrelemektedir. Bazen Y şeklinde olan işaret karşımıza köpek, tavşan ya da keçi tırnak izleri dediğimiz noktalanmış şekliyle çıkmaktadır. Noktaların arası tebeşirle birleştirildiğinde Y şekli çıkmaktadır. Saklanan V define işareti. V işareti bazen karşımıza canlı figürlerde bacak duruşu, gaga, kuyruk şeklinde de çıkmaktadır.
Örneğin çatal dilli yılan, V şeklinde balık ve yılan kuyruğu, kartal, tavuk gagası birer V yapmaktadır. İnsanlarda kol duruşu, bacak duruşu V yapar. Parası genelde mağara, mahzen olup bol miktardadır. Büyük çoğunlukla U ve V işaretleri ve O işareti oyma işaretlerdir. Ama istisnaları vardır. Bazen kabartma olmaktadır. Kabartma olması şifreyi değiştirmemektedir. Ayrıntılı olarak anlatmaya çalışacağım. Ama arazi ve para ile işaret arasındaki seviyeyi belirlemekte olup, son derece şeytanice şifrelenmiştir. V işaretleri bazen karşımıza ok, mızrak bazen de dikdörtgenin içinde çıkmaktadır. Bu hususlar sitemizde işaret bazında tek tek açıklanacak olup şu ana kadar yazdıklarım genel prensipleridir. Mutlaka işaretin çözülebilmesi için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Videomu beğendiyseniz beğenmesi gereken hususlardır.
V define işareti, 3 geometrik sel işaretlerden biridir. Defineciliğin en kapsamlı işaretidir, hem gömünün habercisi hem de yön ve mesafe verebilir. Hemen önünü verdiği gibi dere çatalında verebilir, ters V işaret ile düz olanların anlamları değişebilir, ters olanlar V işareti değil ok işaretidir. Kısacası her şekle giren çözülmesi en zor olan işaretimiz kesinlikle V işaretidir. Oyma V define işareti diğer görüşler, V5 anlamındadır. V'nin sivri ucu istikametinde 5 adım atılarak gelinen nokta araştırılır. V işaretinin açık uçlarının arası ölçülür. Ölçülen her cm bir adım olarak V'nin sivri ucu istikameti araştırılır. Ya da uzun kanadı ölçülür, uzun tarafa gidilir, eğer yanında karışık kanal varsa bu tılsımlı mezar işaretidir. Diğer görüşler, V işareti geometrik bir işaret olup, hem yön ve hem mesafeyi verir. V işaretinin de U işaretinde olduğu gibi kamufle edilebilme özelliği çok fazladır. V işaretinin çözümü açı istikametinde malın ya da iki mala en yakın işaretin bulunmasında kılavuz işarettir. V işareti ayrıca Volcan Voyvoda'nın isim baş harfi olmasından da ayrı bir özellik kazanır. Gömüler genelde tabi işarete sahip alanlarda sert zeminlerde defnedilmişlerdir. Bunlara örnek dere çatakları, dere kıvrımları ilk sırada yer alır. Ayrıca doruk tepelerde ve çok namlı kılavuz taşlarına da sahip Bağdat yolu ya da bağlantı kanı yollarına defnedilmişlerdir. Dere kenarlarında ya da çataklarındaki parayı en iyi V işareti şifreler. Öyle ki, V işareti bazen karşımıza Y şeklinde çıkmaktadır. Bu iki derenin birleşerek akmasının haritası olduğu gibi dere çatağındaki gömüyü de şifrelemektedir. Bazen Y şeklinde olan işaret karşımıza köpek, tavşan ya da keçi tırnak izleri dediğimiz noktalanmış şekliyle çıkmaktadır. Noktaların arası tebeşirle birleştirildiğinde Y şekli çıkmaktadır. Saklanan V define işareti V işareti bazen karşımıza canlı figürlerde bacak duruşu, gaga, kuyruk şeklinde de çıkmaktadır. Örneğin çatal dilli yılan, V şeklinde balık ve yılan kuyruğu, kartal, tavuk gagası birer V yapmaktadır.
İnsanlarda kol duruşu, bacak duruşu V yapar. Parası genelde mağara, mahzen olup bol miktardadır. Büyük çoğunlukla U ve V işaretleri ve O işareti oyma işaretlerdir. Ama istisnaları vardır. Bazen kabartma olmaktadır. Kabartma olması şifreyi değiştirmemektedir. Ayrıntılı olarak anlatmaya çalışacağım. Ama arazi ve para ile işaret arasındaki seviyeyi belirlemekte olup, son derece şeytanice şifrelenmiştir. V işaretleri bazen karşımıza ok, mızrak bazen de dikdörtgenin içinde çıkmaktadır. Bu hususlar sitemizde işaret bazında tek tek açıklanacak olup şu ana kadar yazdıklarım genel prensipleridir. Mutlaka işaretin çözülebilmesi için bilinmesi gereken hususlardır.